Edirne'de tarımsal sulamada kullanılan Tunca Nehri kuruma noktasına geldi. Çeltik tarlalarının su ihtiyacını karşılamak için nöbetleşe sulamaya geçildi. Ancak sistem yeterli olmayınca tarlaların yakınlarına su kuyuları açıldı.
Aşırı sıcaklar ve yetersiz yağış su seviyesini düşürdü. Tunca Nehri'ndeki kuraklık çeltik tarlalarını vurdu. Edirne'de kuraklığa karşı alınan ilk önlem kademeli sulamaya geçmek oldu.
Bir aydır sıkıntı yaşıyoruz ve bir aydır bir dönüşümlü olarak sulama, yani bir tarafı kesip aşağı tarafa su indirmeye çalışıyoruz ama suyun debisi 3 metreküplere kadar inmiş durumda.
Kontrollü verilen su çeltik arazilerini beslemekte yetersiz kaldı. Bu kez çeltik arazilerinin yakınına su kuyuları açılmaya başlandı.
Türkiye'de çeltik üretiminin en çok gerçekleştiği Edirne'de kuraklık hüküm sürüyor. Şehir valiliği kuraklığın üreticiyi etkilememesi için birçok önlem aldı. Önlemlerden bir tanesi de çeltik arazilerinin yanına su kuyusu açmak oldu. Çeltik arazilerinin hemen yanlarına 11 su kuyusu açıldı.
Ekili mahsulün sulanmasında kullanılacak kuyu suyu üreticiyi bir nebze de olsa rahatlatacak.
Su olmadığı dönemde en azından çeltiğin sigortası olacak. Çünkü yani o kuyudan belki bütün arazi sulayamazsınız ama en azından bir kısmını kurtarmış oluruz.
Kuraklıkla mücadele kapsamında yeni su kuyularının açılması planlanıyor.